Merhaba arkadaşlar. Bugün çok efsane bir video ile karşınızdayım. O STEL of Rage'in ikinci bölümünü çekeceğiz bugün sizlerle beraber. 2 gündür video atamadım çünkü sınava çalışmam gerekti. O da neyse. Nasıl olsa sınav daha önemli. Bu arada ben bu kaleleri ele geçirdim böyle. Şu kaleleri ve bu köyü ele şu köyü ve öbür şu kaleleri ele geçirdim. Ondan sonra yani böyle büyük bir haritanın ortasında 3 tane kale ele geçirdik mi sorun olmaz diye düşünüyorum. Evet, bugün konseptimiz harita Multan'ı mı ele geçirsin? Bugün şuradaki Multan'ı ele geçirelim ya şeyse. Uygunsa buradaki Multan'ı ele geçirelim. Ya da şurayı Multan'ı ele geçirelim ya. Çüş çüş. 3 tane düşmanımız var. Barışmak. Sana barışmak desem. Seninle barışmak desem yok. Eşkıyalar zaten her türlü barış yapar. Zaranç şeyine Zaranç mevkiine takviye. Takviye. Zaranç mevkiine gelin. Saldıracaklar oraya.
Şş, sen de gel gel. Gel. Oraya gideceksin sen. De Zaranj mevkiine gideceksin. Ben de orada durayım. 278 tane herif orada içeride. Ben şeyi satayım bu arada, boş boş geçmesin. Bu arada videoda değilken savaşa da girmiştim. Haberdar. Böyle teker teker satın alacağım. Böyle daha iyi oluyor. Bir de şu kalkandan satayım. Herifler hakikat geliyor mu? Hindistan devrileri. Nok abam. Dur bir dakika. Harita. Buraya ele geçireceğim ben. Burayı kafama koydum. Bizim oraya mı geliyorlar yoksa Ankara'da geziş mi yapıyorlar? Dur ilk önce ya, burada iyice bir iktidarı sağlayalım. Ya da gidelim. Zarancı da boşaltmayalım şimdi. Herifler gelir. Gel gel. Gel. Gel, ben seni öyle bir tuzağa çekeceğim ki. Gel. Gel. Siz de gelin. Patarlan. Borçmak. Hindistan devrileri aynılar. Aynılar zaten pek bir etki etmiyor ki. Önemli olan Hindistan devrilerinin barışması. Hiçbir şey yapamamaktan iyidir ya.
Herat var ama o da Moğolların elinde. Lahore, Port mevcut. Savunmada kalalım şimdilik. Barışmak abi sen. O köylerini ele geçirmeden susmayacaklar değil mi? Ordu yarısı. Yok ya. Ordu. Burada buluşun. Bir taneniz gelsin yeter, öyle herkesi istemiyorum. Saldır buraya koçum. Saldır. Saldır. Kuanaht, beni izleyin. 18'e 113. Evet ki ne bir reklam oturtuyor. Ha? Olsun ki ne de bu mevkiyi ele geçirdik. Bu gazı oturttum bir kim barış isteyecekler midir? Şöyle üçgen bir mevkide şeyi sağladık, tamam. Üçgen bir mevkide iktidarı sağladık. Madem sen ayrılıyorsun, sen kendi kalene git. Ben o kaleye. Bu arada bu köyü kaybetmişiz. Bence adil olur ya. Onlar bizden bir köy aldı. Ben onlardan bir köy aldım. Adil olur ama barışmayı kabul etmiyorlar. Evet, saldır be, yaşasın. Kuvanaht. Beni izleyin.
Gel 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 gel. Yarma harekatı, yarma. Yarma harekatı. Oradan yaracağız, gideceğiz, o Paşver Kalesi'ni ele geçireceğiz. Oradan yarıp harita. Bak gördünüz mü? Yol açıldı bak. Buradan direkt Paşver'e ilerleyip Paşver çökerteceğiz. Bugünkü hedefim bu. Hedefimiz bu. Gideceğiz oraya, Paşver çökerteceğiz. Diplomasi barışmak istiyor mu herif? Barışmak istemiyorsun demek ki. Cesur adamsın. Ama bunu sen istedin. Paşver'a patlar ha. Aynular pek önemli değil ya. Askerler zaten çöp gibi. Hem şuraya bakar mısınız? Milyonlarca kilometre uzaktalar mı? Nasıl gelip saldırsınlar? Ordu. Burada buluş. Gel lan. Paşver'in içinde de adam yok. Mükemmel. Mükemmel. Mükemmel hocam. Port Saranj. Ordu. Hemen Port Saranj yardıma git. Paşver'i boş ver ya. Paşver'den soğusa duruyor. Port Saranj'ı ele geçirelim biz. Yok sanmam. Diplomasi barışmak. Öde lan. Öde öde. Şimdi bunu yaptıktan sonra, barış yaptıktan sonra barışın daha uzun sürmesi için azıcık bir miktar para bayılarak onlarla ilişkimizi sağlamlaştıracağız ve onların barışı sürdürme istekleri artacak. Siz de böyle yapın. Siz de böyle yapın.
Bir de aynalarla barış oturtalım mı? Şu Zaranc'a gidelim, malları satalım. Satılmak eşya. Dur bir ya. Bir dakika. Satılmak eşya. Sat. Hemen bir 200 falan gelsin. Ordu. Yok ya, diplomasi barışmak. Polonya seninle barışmak istemiyorum. Bayıldım onlarla parayı. Şimdi diplomasi, ilişkileri geliştirmek, aynalara iyice bir para bayılalım. Ne kadar bayılabiliyorsak tabii. İki tane bir 5000 bayılalım. O zaman Zarancı ele geçirmişler ya. Pahalıya patladı. Neyse biz de oradan Herat'ı ele geçirip oradan öyle o iki kaleyi ele geçiririz. İyi olur ya. Nasıl olsa oraya ele geçirmek kolay olacak. Ordu. Burada toplan, ani bir saldırıyla Moğolların Herat Kalesi'ni ele geçirmeyi planlıyorum. Gel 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 gel. Gel sen de gel. Pek muhatap olmuyorum böyle işlerle ama yani senin de işine yarar. Neredeyse hiç savaş açılmıyor ki. Biraz savaş açacak. Ganimet kazanmak için bir savaşçı gerek yani savaş. Pahalıya patlayacak bu Moğollara.
Evet, Turkcell'den gene muhteşem bir reklam patladı. Veya 5 saniyelik. 4, 6, iyi. Herat elimizde, hemen bayılalım buraya. Ordu. Herat. Herat'ı ele geçirdik ya. Mükemmel. Herat'ın beyi de gelirse burayı iyice bir savunuruz. Çok iyi olur. Ondan sonra şimdi o kıyıları da ele geçirdik mi muhteşem bir imparatorluk kurmuş olacağız. Ben de içine sığınayım. Bizim bey nerede ya? Moğolların askerleri normalde genellikle güçsüz oluyor ama neyse. Güçsüz bir olsa böyle birleşe birleşe güçlü olur artık o. Herat'tan çıkmak yok. Komikil. Moğollarla pek savaşmaya göze alamayacağım gibi. Çünkü bakar mısınız? Nereye kadar yayılmışlar. Uzun süre barış yapmazsak, savaşırsak onların yararını olur. Tüm kalelerimizi, köylerimizi. Lan sizde daha yeni barış yapmıştık ya. Burayı istiyorsunuz ha. Diplomasi, barışmak. Barıştayız size. Kaçın gidin dibinden. Hidde guvalek. Bunlar kararlı ya burada buraya saldırmakla. Biraz asker alalım buraya verelim, yoksa işimiz zor. Esirlerden falan herkesten askeri alan varsa Kaleye yerleştir bunların tümünü. 40 fazla. Hı. Ordu geri kalanını ki iyileştirir. Gazhaneye gidin.